Ayşe selamünaleyküm. Ayşe ben şimdi saatlerimi seçeceğim size. Kaç tane saatim var diye. Ayşe bu da Oscar görüyorsunuz. Oscar oğlum. Ne yapıyorsun? Aslan oğlum benim. Ayşe saat 5.30'a geliyor. Ayşe bu saat yeni. Görüyorsunuz. Bu saatimiz yeni. Biraz Oscar'ı sevelim. Oscar'ı sevelim, bir de çekelim. Oscar oğlum. Aslanım. Ayşe Oscar da biraz büyüdü maşallah. Hey maşallah, hey maşallah. Oscar. Şimdi Ayşe saatleri çekeyim size. Ayşe görüyorsunuz saatlerimi. Kaç tane saatim var? 1, 2, 3, 4, 5, 5, bir de 6 Ayşe. 6 tane saatim oldu. Ayşe bu. Bir de bu annem bana almış bunu. Bunun hediye. Annemden Allah razı olsun. Annemi seviyorum ben. Görüyorsunuz Ayşe. Çok güzel saatler. Ayşe bu saatler böyle. Telefondan bağlanıyor. Şimdi şöyle koyalım. Ayşe saatler çok güzel. Saatler maşallah demeyi de unutmayın. Nazara girmesinler. Çok güzel ya. Oscar, sen ne yapıyorsun oğlum? Aslan oğlum benim. Çok güzel saatler ya. Ayşe ben bu saate bayıldım. Görüyorsunuz. Ayşe ben de yavaştan kapatayım. Allah'a emanet olun. Kendinize iyi bakın. Hayvanların yanına çıkacağım ben de. Allah'a emanet olun. Ayşe selamünaleyküm. Ayşe şimdi köpeklerin koyulan yemeğini vereceğim. Ayşe saatimizde 5'i 36 geçiyor. Akşam oluyor. Saat 6'ya geliyor Ayşe. Ayşe artık kuşlar yok. Görüyorsunuz. Kuşlar yok artık. Önceden kuşlara bakardım. Ondan sonra köpeklere yemeklerini verirdim. Şimdi Ayşe kediyi oraya koydum. Aslan Leo onu yer diye.
Al hadi. Al ye. Al oğlum. Al. Hadi paşa ye. Al oğlum. Al. Aferin. Ya adamın gibisin ya. Acı paşa kendisi alsın dedim. Ayşe aslan da çok pisliğini yapmış. Onu cumartesi günü temizleyeceğim orayı. Onun yanına. Ayşe bunu fare şerefsiz yemiş, görüyorsunuz. Dur oğlum. Dur oğlum ya. Ayşe bir de size ben haber vermek istiyorum. Ayşe biz şimdi kaçındayız ya? Bekleyin Ayşe. Ayşe bekleyin. Bakalım Ayşe, tarihin kaçındayız? Ayşe şimdi bakayım. 11 ayın 9'undayım. 9'undayız Ayşe. Ayşe 11 ayın 9'undayız. Yarın Cuma. Kasım Cuma yan. Kasım'dayız Ayşe. Kasım yan 10'undayız. Yan 10'una geçeceğiz. Kasım'dayız Ayşe, biliyorsunuz. Kasım yan günün Perşembe 9'u. Yanında Kasım durun tamam. Ayşe günün Perşembe, sus bir ya. Ayşe yan günün Perşembe, Ayşe günün Perşembe 9'undayız. Yan Cuma, Cuma 10'undayız. Kasım 10'undayız yan. Ayşe ben yakın zamanda yakında Ayşe ben Almanya'ya gideceğim. Yakında. Size ben haber ederim Ayşe. Almanya diyorum ben Ayşe, bir daha video gelmeyecek diye. Yakın zamanda Almanya'ya gideceğim Ayşe ben. Biliyorsunuz Ayşe ben şeker hastasıyım. 3 yaşında ya 4 yaşında yakalandım Ayşe şeker hastasına. Almanya'da benim doktorum var. Almanya'da da var, Türkiye'de de var. Almanya'ya gitmem gerek. Kısa zamanda geleceğim inşallah. Ayşe yarın günün 9'undayız. Yarın da 10'undayız. Cuma 10'u. Yarın Cuma 10'u Ayşe. Yavaş oğlum yavaş.
Ayşe göremiyorsunuz. Ayşe saat şimdi 5'i 40 geçiyor. Şimdi yavaştan koyulan yemeğini vereyim. Ayşe ben yakında Almanya'ya gidiyorum. Ben size haber edeceğim Ayşe. Söyleyeceğim ben size. Ayşe ben Almanya'ya gidiyorum. Bir daha şurada gelmeyecek diye ben size söyleyeceğim. Gir oğlum ya. Gir. Gir lan. Şunlara bir bak lan. Şunlara bir bak lan. Çek. Çık. Sal oğlum. Şöyle gitsinler. Ayşe ben yakında Almanya'ya gideceğim, haberiniz olsun. Size şimdi haber edeyim. Ayşe ben de yavaştan kapatayım. Allah'a emanet olun. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun.